Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Ben size bir mutfak havlusunda etamin nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Burada şablonunu ben ısıyla uçan kalemle buraya çizdim. Sizin için daha önceden hazırladım. Zaman kaybetmemek adına. Şimdi bu havlunun nasıl işlendiğini, çarpı işi, etamin, bunlar yani aynı şeyler bunlar. Bunların nasıl yapıldığını göstermek istiyorum size. Öncelikle iğnemize ipimizi takıyoruz. Evet, ben ipimizi geçirdim havlumuza ve başlıyoruz. Burada küçük küçük delikleri var etaminin. İlk defa yapacak olanlar için anlatıyorum bunları. Bu şekilde böyle çekiyoruz. Daha sonra bunları çarpı oluşturacağız. Şimdi aynı şekilde buradan buraya çıkarak tek tarafını oluşturduğumuz çarpının şimdi şu şekilde yaptığımız zaman çarpı oluşacak. Bakın. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Bu şekilde. Tekrar yapalım. Bu şekilde. İpimiz birazcık uzun olmuş galiba.
Şöyle daha yakın görebilirsiniz. Bu şekilde küçük minnacık çarpılarımız oluşuyor. Devam edelim. Bu şekilde devam ediyoruz. El işi yapmayı sevenler için etamin çok zevkli bir iştir. Ben çok seviyorum. Ve sizin için sonuncu çarpıyı da yapıyorum.
Bu şekilde tam yakından görmenizi istiyorum. Evet, kamera birazcık bulanıklaştı. Bu şekilde. Yapacakları şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek